İfrad haccı ne demektir ve nasıl yapılır?
İfrad haccı, aynı yılın hac mevsimi içinde umre yapılmaksızın eda edilen hactır. İfrad haccı yapmak isteyen kişi hac mevsimi içinde Mekke'de ikamet ediyorsa bulunduğu yerde, mikat dışından geliyorsa mikatta sadece hacca niyet ederek ihrama girer. Mekke'ye varınca kudüm tavafını yapar. İhramdan çıkmaz, Arafat ve Müzdelife vakfelerini yapıp bayram günü Akabe cemresine taş atar, sonra saçını kesip ihramdan çıkar. Daha sonra ziyaret tavafını ve sa'i yapar. Cemrelere taş atar, İfrad haccı yapan kimsenin kurban kesmesi gerekmez.